Hapishanenin kendisinin bir tecrit olduğunu kabul ederek ya da böyle anlayarak meseleye yaklaşmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani bilime, sanata, kültüre, topluma, insana, doğaya, daha da çoğaltabileceğimiz kadına, erkeğe, her şeye, çocuğa, her şeye ama her şeye kapatılıyorsun. Tecrit her alanda var. İstediğin kitaba ulaşamıyorsun, istediğin yazıyı bulamıyorsun, istediğin televizyon programını izleyemiyorsun. Aslında şöyle bir periyot izlendi diyebiliriz. Yani çok kalabalık cezaevlerinden başlayan süreç ki bu 20, 30, 40 yıl önceki süreçlere tekabül eder. Yavaş yavaş küçültüle küçültüle, hapishane mekan olarak da küçültüle küçültüle en son yapılan cezaevleri, cezaevi tipleri artık tekli, herkesin tek kalabileceği şekle dönüştü. Tekli hücrelere dönüştürüldü. Yani bu aslında gelişen tecritin hangi aşamaya geldiğinin en somut ve en son halini bize gösteriyor. Şu anda mesela tutsakların büyük bir bölümü tekli hücrelerde tek başlarına tutularak sınırlı bir zaman dilimi içerisinde havalandırmaya çıkarılarak tecrit en ağır bir biçimde, en genel bir biçimde sürdürülüyor. Yani üretmek, yazmak doğrusu yani benim için bir tür ibadetti. Yani çünkü yani yazdığım sürece bir biçimde özgürlüğe olan inancım ve imanım tazeleniyor. Duvarlar, tel örgüler, kapılar, sürgüler, uygulamalar, işte sınırlandırmalar, kısıtlamalar, her şeyden yoksun bırakılmaları aşacak bir tek alan vardı benim için yani. Aslında birçok arkadaş için de öyle ama yazma işiyle, edebiyat işiyle uğraşan insanlar için bu çok daha geçerli bir sebep ya da neden. Yani o ulaşılamayan zihin dediğimiz, o ulaşılamayan hayal dediğimiz alanı canlı ve diri tutarak sürekli şey yapmak, üretmek. Ya bunun yolu da yazmak ve okumaktan geçiyor. Gerçekten yazmanın, hatta daha iyi yazmanın, hatta daha iyi düşünmenin, çareler üretebilmenin, sorunların çözümünü bulabilmenin yolu iyi okumaktan geçiyor. Dolayısıyla yani edebiyata aslında yazmaya aslında başlamak, yani buna gönül vermek, bu yolda biraz ilerleme gibi bir çaba içerisinde olmak okumakla başlıyor. Okumayı sevmeyen bir insanın, okumaya yeterli derecede zaman ayırmayan bir insanın çok iyi yazabilme imkanı yoktur. Aslında yazmayı sevdim, seviyordum.
Yakalanmadan önce üniversite öğrencisiydim. Yani tutuklanmadan önce üniversite öğrencisiydim. O zaman da yani böyle orta çaplı ya da böyle hani çok büyük değil ama çeşitli yazımsal çalışmalarım vardı. Bir yerden sonra dedim ya mesela direnmenin bir biçimi, ayakta kalmanın bir biçimi olarak da hissettim bunu. Bu da mesela beni sevk etti buna. Böyle küçük küçük yazılarla başladım. Böyle işte makale, deneme, şiir. Zaten biliyorsunuz şiir bir <laughs> biçimiyle her yazan insanın ilk başladığı alan ama çok zor bir alan. Yani o yüzden şiirden çabuk vazgeçtim. Yani daha çok şey alanında yani daha uzun yazılar, yani böyle deneme türü. Sonra öyküye geçtim. Öyküden sonra yavaş yavaş roman denemesi yaptım. Oradan yürüdüm, geldim. Yani dolayısıyla koşulların zorlaması evet bir yerde bir etkendi. Yani o tecrit koşullarını aşabilmenin, direnebilmenin bir öğesiydi, bir dayanağıydı, bir tür Arşimet noktasıydı aslında. Dayanaktı yani. Ama öte yandan yani bunu isteyerek, severek de yaptım. Bütün o zorlukları aşabilmek için bir biçimiyle yazıya yöneldim. Başta tabii öyle çok iddialı değildim. Öyle, halen de öyle değilim ama yani daha böyle çekingen, daha kaygılıydım, daha böyle endişeliydim. Yani olur mu olmaz mı, beğenilir mi, okunur mu, okunmaz mı? Zaman içerisinde giderek bu bir biçimde oturdu. Artık bende bir biçimle yaşam tarzına dönüştü. Bir direnme biçimine dönüştü. Niye diyeceksiniz? Çünkü dışarı çıktığımda yani işte nasıl bunca yıl ayakta kaldınız, nasıl diri kaldınız, nasıl tırnak içinde diyeyim <laughs> genç kaldınız diye sorulduğunda aslında hep söylediğim cevap bu oldu. Yani düşünce ve duygu gücünü sağlam ayakta tutarak onu bir direnç kaynağı haline getirerek dedim. Öyle de oldu yani. Sadece işte yazıyla uğraşmıyorsun. Yani toplumsal sorunlarla uğraşıyorsun, kendi iç sorunlarla uğraşıyorsun. Bir sürü şey var. Yani ekstradan zamanını vermek zorunda olduğun birçok şey var. Ki bizde de öyledir. Yani biz aslında tek sadece o bildik, bilindik anlamda bir yazar değiliz yani. Yani birçok sorunla hemhal olan ve onlara çözüm üretmek zorunda da kalan bir yerde duruyoruz. Dolayısıyla da şeyde yani bu kişisel yazım şeyinde, kişisel yazım serüveninde ya da sürecinde o yaşadığımız zorlukları da bir biçimiyle onun içerisinde erittik. Aslında birileri için çok büyük, çok aşılmaz, çok böyle altından kalkılmaz gibi görünen bütün şeyleri, bütün engelleri, kısıtlamalar, sınırlamalar da sıradanlaştırdık. Yani <laughs> öyle söyleyeyim. Çünkü zorlukları aslında sıkıntıları aşabilmenin en önemli yolu, en önemli yollarından biri diyeyim bir yerde. Yani onunla mücadele etmek kadar onu sıradanlaştırmaktır da. Yani onu ne kadar sıradanlaştırırsan, ne kadar kendine engel olmaktan çıkarırsan o derece yazma gücüne, iradesine ya da kapasitesine sahip olabiliyorsun. Masa yok, sandalye yok, kendine ait bir alan yok, işte kaynak yok, İşte yazınca acaba beğenilir mi, beğenilmez mi, topluma işte ulaşır mı? Bu işte o dışarıda kim bilgisayara çekecek, yayın evi kabul eder mi, etmez mi? Yani bu tür şeylere sığınarak, yani gerekçeler sığınarak aslında yapmama gibi, yazmama gibi şeylere de girildi. Fakat bende öyle değil. Yani ben yaparken ya dedim ya mesela bir ibadet gibi gördüm ya da çok sevdiğim bir aşık gibi hissettiğim için yani o yazma işi bende bir ruhsal arınmaya da yol açtığı için yazdım. Hiçbir zorluğu, engeli tanımadım. Mesela bazen sandalye bulamadım. Bazen istediğim bir masa, yani mesela 20 kişilik bir odada yaşıyorsun, 3 tane masa var. Nasıl mesela yazacaksın? O masayı nasıl ayarlayacaksın? Tabii bu arkadaşların iyi niyetli yaklaşımları kimi zaman sana çeşitli biçimlerde yani esnek yaklaşmalar, tolerans göstermeleri, tabii bunlar dayanışmanın şeyin bir parçası zaten. Yaşamımızın bir parçası, o yaşamın, o hayatın bir parçası. Ama yani bulamıyorsun. Çünkü başkasına da lazım oluyor ya da başka işler için de lazım olabiliyor. Kimi zaman ranzada iki kıvrım yazdık. Kimi zaman bulduğumuz küçük bir fırsatı, imkanı, zamanı değerlendirerek yaptık. Ve bunun gibi onlarca sınır, yani kısıtlılık, engel var. Mesela istediğim kitaplara kim zaman ulaşamadım. İstediğim kaleme, deftere bile ulaşamadım. Çünkü senin kantin dışında satılan bir kalem ve defter edinebilme imkanın olanağın yok orada yani. Yani herhangi bir aramada alınıp götürülüp soruşturmaya tabi tutulup hiç getirilmeme, geri verilmeme şey var. Yani olasılığı var. Yani bunlar o biterse işte yani dışarı gönderme, yani bir başına bir kaza bela gelmeden işte dışarıya ulaştırma. Yani idare yoluyla gittiğinde el konulma ihtimali var, bir sürü sıkıntı var. Diğer türlü de imkan yok, olanak yok. Velhasıl yani dışarıya ulaştığında da bitmiyor mesele. Orada işte bu sefer bilgisayara geçecek birini bulma. Sonra o bilgisayara geçtikten sonra yayın evine ulaştırma. Yayınlayacak bir yayın evi bulma. Şimdi bu da çok çok sıkıntılı bir durum. Zorluklar sıradağı gibi bir şeyle karşı karşıyasın yani. O yüzden içeride yazmak gerçekten dışarıda yazmaktan çok çok daha zor. Ha şu avantajı var içerinin mesela. Yani ya aslında zaman da sanıldığı kadar sana ait değil çoğu zaman. Yani onu da vurgulamadan geçmeyeyim. Bütün o genel zamanın içinde bulabildiğin zaman içerisinde sınırlı kısıtlı dilimler içerisinde şey yapabiliyorsun. Fakat şu var. Yani düşünebilme, duygunu geliştirebilme, düşüncede ayrıntılara, detaylara inebilme imkanı. Bazı arkadaşlar ya da bazı yazarlar biraz şanslı mesela. Niye? Yani bu konuda hem ilişkilendikleri çevre, hem aile, hem diğer imkanlar, olanaklar daha çıkmadan yani o kıymeti görme, bulma imkanını ona oluşturuyor. Dolayısıyla çıkınca da aslında o ürettiklerinin, yarattığı eserlerin karşılığını, onun sevgisini, onun ilgisini, onun okunurluğunu, onun ulaşılabilirliğini gördükçe yani bir mutluluk da yaşıyor. Bunu biliyorum. Yani çünkü çıktıktan sonra kimi etkinliklere katılınca bunu kendim de hissettim. Şimdi kimisi de bizim gibi aslında ben gibi ya da böyle çok fazla ulaşabilme imkanı bulamadık içeride. Mesela ne zaman hatırlanıyor? Ya işte ailesinden bir haber alındığında, ya işte onunla ilgili önemli bir haber çıktığında ya da bir insan hakkı ihlaline uğradığında ve benzeri. Ama unutma yaygın bir duygu haline gelmiş. Yani dolayısıyla unutma dediğimiz şeyin, yani hafızanın canlı, yani unutmaya karşı hatırlamanın geliştirilmesi gerekiyor. Hatırlamanın ve hatırlatmanın. Yani unutma kavramının karşılığı hatırlama ve hatırlatma olmalı. Ki bu kişiye sadece dönük değil, onun yarattıklarına, onun ürettiklerine de dair olmalı. Eğer o çalışmalar, o eserler hatırlanır, hatırlatılırsa topluma ulaştırma oranı da artar. İkincisi kanıksama. Şimdi unutmayla kanıksama birleşince aslında içerideki yani yapılan çalışmalar tamamen şeye dönüşüyor. Yani bir tür hatıraya, anıya dönüşüyor. Yani böyle işte ara sıra bir selam verilecek kişiye ya da merhaba denilecek bir insana dönüşüyor. Yani bu kanıksama da aslında bu içinde yaşadığımız kapitalist ekonomi koşullarının zihin dünyasını yarattığı bir sonuç. Yani her şeye alıştırılıyor insan. İşte yani kanıksamanın panzehiri de aslında alışma, alıştırılmadır. Yani daha doğrusu bu çemberden çıkmadır. Yani kanıksamayı kabullenmemedir. Yani sıradanlaşmayı kabul etmemedir. Sıradanlaştırmayı kabul etmemedir. Eğer bunlar sağlanırsa dışarıda da içeriye dönük bir duyarlılık daha güçlü bir biçimde gelişir. İçeride üretilen nitelikli, sağlıklı, fayda veren, toplumsal niteliği çok yüksek olan çalışmalara da daha fazla ilgi, alaka artar. Tecrit bu şekilde bir biçimiyle dışarıdan içeriye doğru da kırılmış olur. Yani içeridekinin tecritini kırmanın en iyi yolu nedir? Ya da en görünür, gözle görülür hale gelmiş hali nasıl olur? Onun yarattıklarının, onun ürettiklerinin topluma ulaştırılması ya da onun yaptıklarının, yazdıklarının, eserlerinin okunmasının sağlanması. Bu sağlandıkça, bu yapıldıkça aslında bir nevi onun düşünceleri toplumla buluşuyor.
Onun düşünceleri topluma ulaşıyor ve tecrit kırılıyor duruma gelir. Yani bu şekilde yaklaşılırsa, bu şekilde bu normalleştirme, bu sıradanlaşma aşılırsa çok önemli katkıları olacağını düşünüyorum. Olur da. Mesela içerideki yazan insanın en büyük mutluluk anı nedir? Ya da en çok mutlu olduğu, hissettiği zaman hangi zaman dilimidir? Dışarıdan kendi eserine, yazdıklarına, düşüncelerine dair gelen eleştiri, düşünce, cevaplardır. Bunlar ne kadar daha fazla, ne kadar yani ne kadar artarsa, ne kadar fazlalaşırsa içerideki kişi de o bir biçimiyle toplumla kurduğu bağın canlı diri olduğunu hissederek daha güçlü bir biçimde direnmeye, daha güçlü bir biçimde ayakta durmaya ve kendisini dışarıya daha iyi bir biçimde hazırlamaya, o buluşmaya daha güçlü bir biçimde hazır hale getirmeye imkan olanak sağlıyor. Dolayısıyla yani dışarıdakiler içeridekilerini unutmamalı. Dışarıdakiler onlara dayatılan popüler kültüre, popülizme aslında, popülizme karşı şey yapabilmeli, karşı koyabilmeli ve kanıksamayı, alışmayı, alıştırılmayı, sıradanlaştırmayı kesinlikle kırıp parçalamalı. Bunlar olursa içeridekinin tecridi de hafifler. Onun bir biçimiyle dışarıya olan bağı da güçlenir. İradesine de, düşünce dünyasına da, onun sevincine de, özgürlük tutkusuna da çok büyük katkısı olur, etkisi olur.